Dün gece ikamet ettiğim evdeydim. Saat 11.30 civarında dışarıdan köpek sesleri geliyordu. Zaten biz sokak hayvanlarıyla da ilgileniyoruz. Köpeklerin kavga ettiğini düşündüm. Sokağa çıkma yasağı olduğu için aşağı inmedim. Camdan genelde ıslık çalıyorum. O şekilde ayırmaya çalışıyorum. Cama çıktım ve ıslık çalmaya başladım yani köpeklerin kavga ettiğini düşündüğüm için. İki yan binamın önünde iki tane şahıs vardı, erkek. Karanlık olduğu için zaten yüzlerini falan görmedim, tanımıyorum da. Alkollülerdi. Ben ıslık çaldığım için rahatsız oldular. Benim binama doğru yürümeye başlayıp niye ıslık çalıyorsun? İşte bir sıkıntım var tarzında konuşmaya başladılar. Daha sonrasında biri ismimle içeri gir dedi. Yani ismimi söyleyerek. Nereden bildiklerini bilmiyorum. Daha sonrasında küfürler etmeye başladılar. Aileme, bana tehditler ettiler. İşte köpekleri de seni de aileni de şöyle böyle yaparız tarzında küfürlü sözler söylediler. Daha sonrasında ben polisi aradım. Çünkü şahıslar evime doğru ilerlemeye çalışıyordu. Bekçiler geldi ilk önce. Bekçilere mukavemet ettiler. Arabaya bindirmek istedi bekçiler ama hiçbir şekilde araca binmek istemediler. Karşı koydular. Bekçileri darp etmeye çalıştılar. Daha sonrasında bekçilere mukavemet ettikleri için ben içeri geçtim. Çünkü camda durdukça daha da bileneceklerini düşündüm. İçeri geçtiğim sıra silah sesleri duydum. Şahıslar beni ölümle tehdit ettiği için şahısların silahlı olduğunu sandım. Şokla, olay andaki panikle birden şoka girdim ve öleceğimi düşündüm. O yüzden aklıma ilk gelen şeyi yaptım. Ve o an birilerine sesimi duyurmak istedim. Aslında silah sesleri şahısların zorluk çıkardığı için polis memurlarının, bekçilerin havaya açtığı uyarı ateşiymiş. Ama dediler zaten geliyorlar. Sen şu an hani aldırsan ne olur dedi ama o zaman düzeltmeye çalışayım dedim. Gel, çıksana.
Gelsene böyle.
Bana çıkıyordu bak.
Şeker.
Niye oldu?
Geliyorlar işte püsküllü falan.
Ama şu an gelmez artık. Siz şu an geldi çünkü.
Şeker.
Arkadaşlar şu an evimin önünde iki kişi beni ölümle tehdit ediyor. <laughs> Ne olur yardım edin, Afyon'dayım, Erenler Mahallesi. Kapının önünde polis var, bekçi var ama onlara da mukavemet ediyorlar. Ne olur yardım edin.
Genç kıza niçin saldırdınız? Köpek meselesi yüzünden mi tartıştınız?